Arkadaşlar, bisikletin tekerlekleri kanatlarıdır ve biz de bu kanatlara binip uçuyoruz. Merhaba arkadaşlar, İnsana Dair Her Şey Mirtalip Yalçın Production'la Iğdır'ın güzelliklerini paylaşıyoruz. Doğa güzellikleriyle birlikteyiz yine. Gördüğünüz gibi harika bir yerdeyim şu anda. Çok güzel çekimler alıyorum. Iğdır'ın köylerini dolaşıyorum, pedallıyorum bisikletimle. Iğdır'dakilere ve Iğdır dışındakilere selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir doğa harikası burası. Köy yollarının patika olan kısımlarından ilerliyorum. M T B sürüşleri için, dağ bisikleti sürüşleri için güzel parkurlar keşfediyorum gün geçtikçe. Bunu da buradan paylaşacağım. Çekimlerle devam ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Devam ediyoruz. Kolay gelsin abi. Çekim yaptım. Hakkını helal et. Helal olsun. Allah razı olsun.
Evet, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugün bayağı bir dolaştım. Şöyle ifade edeyim. Iğdır'da M T B bisiklet için, yani dağ bisikleti için kullanılabilecek birçok alan var. Onu keşfettim. Genelde köy yollarına dolaşırken asfalt üzerinden ya da e, şehir merkezinden köye doğru giden olan bölgede e, geçişler sağlıyordum. Sağda solda böyle güzellikler olan, hoşuma giden yerlerde durup mola verip çekimler yapıyordum. Bu sefer farklı bir tur oldu. Vali yolu üzerinden başladım. Sonrasında devam edebileceğim yerleri gördüm. Evci Köyü rotası vardı kafamda. Hani Evci Köyü çok hoşuma gidiyor. Bağlık, bahçelik, tarlaları çok güzel. Burada ilerlerken Akyumak Köyü'ne varmadan önce bir sol yol gördüm. Oradan devam ettim. Nereye gittim? Bayağı bir yeşillik alanlar içinde dolaştıktan sonra vardığım yer Hakveyis'in arka kısmı oldu. Hakveyis'in e, tarlalarının olduğu bölgeden geçiş sağladım. Sonrasında yine devam ederken e, bir yolun sağ tarafı e, Oba'ya gidiyordu. Sol tarafı ise Iğdır şehir merkezine doğru ilerliyordu. Yine yol devam ediyordu. Böyle e, şu şekilde bir yoldu. Göstereyim hatta. Şöyle çakılın, mıcırın olduğu bir yoldu. Neyse e, yine devam ettim. Oba köyünde geçtim. E, tabii yine hava güzel, e, serin bir hava. Sabah erken saatlerinde geçiş yapmak daha çok hoşuma gidiyor. E, ve sonunda bu Oba köyünü geçtikten sonra o patika yoldan devam ettiğimde Yaycı'ya vardım. Şu an Yaycı'da e, bir çay bahçesinin bir bölümündeyim. E, hava da çok güzel. Yani anlatmaya çalıştığım e, bu Evci yolu üzerinden giderken sol tarafa doğru geçtiğim yol çok güzeldi. Çok da hoşuma gitti. E, kafamda şu var, Vali yolu üzerinden devam edip işte bu Hakveyis'in arka tarafı, hani Akyumak köyünden sola girdik. Hakveyiz sol tarafımızda kalıyor. Yine devam ediyoruz. Sağ tarafta Oba kalıyor. Yine devam ediyoruz. E, sonrasında da Yaycı köyüne varabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Yaycı köyü yolu üzerinden, hani asfalt pek kullanmak istemiyorum. Yaycı köyü yolu üzerinden de şeye geçiş, şehir merkezine, Leyleklerden sol taraf, sonra Vali yolunda e, güzel bir içecekle kendimi ödüllendireceğim. E, M T B bisiklet için Iğdır'da Tuzluca tarafı çok güzel. Aralık'tan da Yeni Doğan köyüne doğru ilerlerken oralar da çok güzel. Tuzluca birebir M T B bence. Ee, hani inişli çıkışlı yolları olduğu için. Burada da M T B'yi rahatlıkla kullanabileceğimiz işte bu köy yolları falan oluyor aralarda.
E, bu bölgeler kullanılabiliyor. Başka M T B için e, bildiğiniz rotalar varsa videonun alt kısmında yorum olarak paylaşabilirsiniz. E, sonrasında devam edebileceğimiz ne diyebilirim M T B için? Yaycı yolu üzerinden e, Ejder Kervansarayı'na geçiş yapılabilir. Yani rampa çıkışları için. Sonrasında Suveren var. Suveren'de yapılabilir. Suveren köyünün etrafı olabilir. Halfeli tarafı olabilir. Halfeli bölgesinde de böyle e, rampa olan köyler var. Yine doğal güzellikleri var. Gidilebilir yani. Sadece M T B bisikleti, yani M T B'den kastettiğim <laughs> bilmeyenler için söyleyeyim. Dağ bisikleti. Dağ bisikletini kullanabileceğiniz alanlarda e, alan var. E, sadece asfaltta kullanarak e, pek bir tat alınamıyor, onu söyleyeyim. Hani onun için şehir bisikleti ya da böyle hızlı yarış bisikletleri, e, hız yapılabilecek bisikletler mevcut. Ama tercihen M T B benim e, favorim oluyor bu konuda. Şöyle, bu da bisikletim. Evet arkadaşlar, bisikletin tekerlekleri kanatlarıdır ve biz de bu kanatlara binip uçuyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Rota önerilerini burada paylaşabilirsiniz yorumun alt kısmına. Başka fikirleriniz, düşünceleriniz, gelin burada da çekin dediğiniz yerler var biliyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Çünkü iş temposu, yoğunluk, bir koşuşturma içinde oluyoruz ister istemez. Ee, özellikle bu pandeminin e, olduğu zaman aralığında ise mecbur e, bisiklet bizim için alternatif oluyor. Ee, buradan da e, abone olmayı unutmayın diyeyim. Kapatayım, fazla uzatmayayım ben. Hoşça kalın dostlar.